Kız sen beni mi gözetliyorsun? Kapım da açık kalmış.
E git bak cama da gör.
Bakma! Han sakın ölümü öp. Bana bak Bayram. Bana bak, benden habersiz bu eve bir şey sokarsan senin o sarı bıyıklı... Kız daha lafım bitmedi, ne kapatıyorsun? Ne yapacaksın? Sarı kanata mı vereceksin?
Yok, yakama takarım diyorum.
Sen yakana dolar euro tak. Onun daha çok hoşuna gider, ilgi alanları onun. Ay kız!
Nereden geliyor? Ay abla.
Allah kahretmesin ya. Ne çıkıyorsun her yerden sansar gibi? Düş artık yakamdan, yeter be. Olur mu canım öyle şey? Hep dökülür etrafa. Bu yaştan sonra imaj mı değiştireceğim zaten? Oldu Gülben. Eteklerimi de savurayım mı? Marilyn Monroe gibi.
Yok. O kadarı fazla abla.
Çekip nefes alamıyorum.
Aman.
Yemin ederim yaparım. Var mısın iddiasına? Gel.
Yapar. Vallahi yapar.
Ne oldu da mutlusun? Niye mutlusun? Şuraya bak. Ne anasının gözüymüş bu kız ya.
Ben de tatlı yapacağız dedim.
Kız ne tatlısı, domates doğruyorum.
Gelin bohçası. Muhallebili.
Defol! Defol git kız!
Aman abla.
Defol! Defol!
Gittim tamam.
Terbiyesiz!
Ay.
Tövbe estağfurullah. Leyla mı? O ne demek baba? Bana bak, ona da mı mavi boncuk dağıttın yoksa?
Abla gerçekten artık yani ikidir bunu söylüyorsun. Ben öyle bir insan mıyım ya?
Değil misin Gülben?
Sen ne bakıyorsun?
Aa! Apartmanda birini boğazlıyorlar sandık herhalde. Ona geldik. Aa, şuna bak. Ellerimi yıkayıp geliyorum sana. Soracağım onu, unutmam. Tamam hadi. Tamam çık, saçımı toplayacağım.
Hayır. Açık çok güzel. Açık kalsın.
Gülben. Ya zaten babasını evden kovan, bakmayan kadından ne medet umuyorsun ki sen?
Kuş koydun. Eski Safiye olsa asla yapmazdı.
Git. Git. Kuşundan başlayacağım şimdi be. Koydursam koydursana ne? Kışkırtmayın beni. Vallahi gider söylerim, bu sefer temelli giderler, görürsün gününü.
Dur, nereye gidiyorsun? Şaka yapıyoruz abla.
Ha, ben sana şakanın dik alasını göstereceğim şimdi. Tamam çık. Bana bak, o sarı bıyıkta da öyle kumruymuş, hindiymiş konuşup durma. Aman iyi tamam be. Bana bak. Üzmeyin fosili. Allah muhafaza yığılır kalır vallahi.
Aa!
Ah!
Abla!
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Sen ne oldu dedin? Ne gördün?
Hiçbir şey görmedim. Ben...
Sana mı soracağız?
Efendi ol. Saygısız. Büyüğüm ben. Ay bana ne canım, aile içi mesele, hayatta karışmam.
Tabii canım, sen aile içi meselelere hiç karışır mısın?
Geç şuradan. Dokunmayacağım kuşuma. Gülben. Ay sus artık vallahi asabımı bozuyorsun ha. Aptal Safiye. Ay yürü banyoya, banyoya hemen. Konuştuk konuştuk. Bir arkadaşını da getirecekmiş, yakışıklı bir çocuk. Gülben'e yaparız dedi.
Sahi mi? Ay eniştem ne kadar düşünceli sağ olsun.
Aa, bak bak dinlemiyor da. Oho, anten de çekmiyor ya sabır ya selamet. Çabuk koy hepsini leğene ablan yıkar. Ben yaşlanmışım ya, son demlerimi yaşıyormuşum ya. Öyle demiştin, ablasın. Koyup leğene sen yıkayacaksın o zaman. Aptal Safiye. Öyle kuşla böcekle olmuyor tabii o işler. Vallahi billahi ben gazeteye ilan vereceğim artık. Alın şu kızı başımdan diye. Oh canıma değsin.
Abla ben öyle bir şey demedim.
Dedin.
Demedim.
Dedin. Tabii baktı eski Safiye'nin yerinde yerler esiyor. Korktu kaçtı. Sana mı soracağım be? Üf, ne biçim konuşuyorsun çocuğun yanında? Ayıp be, abuk sabuk konuşma.
Al ayağım ya.
Bana bak, koparacağım o dilini senin, az kaldı ha. Uzat tabağını.
Tamam, tamam.
Ay!
Ay yandı. Üfleyeyim.
Dir!
Bir dakika. Ondan mı o not? Ne diyor? Şiir mi yine?
Yok Gülben, tek çaresi elektroşokmuş yazıyor.
Neyin çaresi?
Senin bu kafayı çalıştırmanın. Çekil şuradan be, çekil. Gülben, şu televizyon gelsin de artık sen de kurtul, ben de kurtulayım. Bön bön otur önünde. Ay baba aşk olsun ya, sen de mi? Ben burada saçımı süpürge edeyim.
Ben burada saçımı süpürge edeyim.
Ne haliniz varsa görün be. Vallahi elimden bir kaza çıkacak bak Gülben, kes sesini.